Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi benim kendi hesabımda değilim. Bu zaten benim hesabım değil zaten. Adım da Itis Derin de değil. Bugün bir arkadaşımın hesabına gizlice girdim. Ve haberi yok. Yani evet, haberi de yok. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk önce bir tane kombin yapmak istedim. Çünkü neden olmasın? <laughs> Şimdi onu kendime bir kombin yapacağım, evet. Benim yüzüm nerede zaten, benim yüzümü bilmeyen yoktur. Bu ve bu hesap birazcık güzel yani. Çok güzel hatta, birazcık değil de çok da güzel. Ve bu da bir sürü kıyafetler falan var. Bu üst çok güzel. Ben bunu çok istiyordum. Bu. Evet. Şimdi pantolon olarak durum üstü farklı bir şey mi yapsam? Üstte bir şey arıyorum ama üstü bu olur. Bu. Bu evet bu. Bu sonra şunu yapacağım, evet. Bu. Evet, şimdi pantolon olarak bunu seçtim. Aa, bu da varmış. Bu da güzel ama şimdi altı da krom. Aa, krom. Şimdi petlerine biraz bakalım. Köpek falan var. Bunlar zaten normal. 166 tane peti var. Evet. Bunlar var, bunlar var. Bunlar zaten kedi, köpek falan. Aha bakın şimdi. Aa, iskeleti varmış. Kendime mi alsam? Neyse. Ornitorenk rengeyi, mavi makav, pembe makav falan var. Bunlar şey değil miydi ya? Değerliydiler sanki. Ben bu öyle biliyordum ama. Neyse. Festival kelebeği var. Aa, bakacağım şu festival kelebeğine. Bu iz çıkartıyordu sanki ama. Doğru, sadece 5. seviyeler iz çıkartabiliyor. Şimdi evet, buradan bu var. Aa, Cerberus varmış ve iki tane Pamsı var. Kendime mi alsam? Neyse.
<laughs> Tamam, şimdi buradan çıkalım. Evet, şimdi builder'ları varsa builder'larını gezeceğim. İki tane builder'ı var. Bir tanesi bu. Bir tanesi açık. Bir tanesi oynamaya açık. Bir tanesi değil. Ona da bakacağız birazdan. Evet, böyle. Ve burada bir tane parti yeri var. Evet, burada parti yeri fazla bir şey yok aslında. Araç olarak bunları da varmış. Durun. Şunu seç. Evet. Aa, bunun arkasına bağımsız binebiliyor muydu ya? Neyse. Evet. Burası böyle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom kadar da, ay, birisinin evine giriyordu gaz gaz. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla yakalanmadan bu hesaptan çıkmam gerek. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.